Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün sabahın saat sekizi ve harman dövmeye gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim traktörü. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çift römorku taktık. Emine de birazdan traktörünü alacak. Ve gideceğiz harman dövme yerine arkadaşlar. Şöyle göz gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar böyle iki römorku taktık, gideceğiz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, aşağıya o güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abonelerimiz fırladı yani bayağı bir güzel yerlere geldik. Daha da güzel yerlere geleceğiz inşallah. Arkadaşlar bir önceki videomuza da göz atmayı unutmayın. O da güzel harmanın harman için patozu kurduğumuz güzel bir video oldu arkadaşlar. Hadi bakalım harman dövmenin birinci bölümü başlasın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz geldik. Yine aynı bir önceki videoda patozu kurduğumuz yere geldik. Bu sefer Zeki amca yok. Bu sefer Yahya amca var. Şöyle traktör görmüş olduğunuz gibi ikinci bir römork. Bakalım Emin dede de birazdan gelecek. Hatta şimdi gelecek. O da yoldadır eminim ki. Kurulumuna başladık. Ufak tefek işlerimiz var. Bakalım şöyle göstereyim sizlere.
Sal bakayım motoru.
Hasan sen yapma. Buradan kurtarır mısın şunu? Şöyle.
Düzle düzle motoru düzle.
Güzel mi?
Evet arkadaşlar, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi remorku yerleştirdik. Hortumunu çektik. Ondan sonra şimdi buğday, şimdi onu söylemiştim pardon. Şimdi bu altında buğday dökülüyor ya, oraya çuval yerleştireceğiz. Sonra gideceğiz, bir yığın çekeceğiz. Sonra geleceğiz, başlayacağız inşallah. Ha daha doğrusu kayış çekeceğiz.
Bunu mu sereceksin altına?
Evet arkadaşlar, işte yığını böyle böyle çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Var mı? Yok bence. Böyle bu şekilde çekiyoruz işte.
Ya.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. üç yılın ardından ilk marş.
Ben hiç biliyorum.
Eğer
Ya.
Eşref.
Ulan zıpmı eşek hek. Ha, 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 ha.
Aya. Fena değil, fena, fena. Ya tutmasın adını ne? Gelin ya, gelin.
Buna gelmeye başladı mı kalmadı. Yürü yürü bak yürü yürü. İnsan yıka yıka. Almadı mı lan? Ha. Atice Atice ha. Ha.
Evet arkadaşlar, şimdi size durum değerlendirmesi yapayım, rapor değerlendirmesi. Ee, şu an hava serin, görmüş olduğunuz gibi hava rahat, rahatız yani. Dedem geldi. Şu an kontenjanımız dört kişiyle doldu arkadaşlar. Yok pardon, beş kişiyle kontenjanımız doldu arkadaşlar. Bakalım dedem de arabasıyla geldi buraya, takım elbisesini giymiş. Gördü, görmüş olduğunuz gibi. Yani adam her yere takım elbise giyiyor yani. Onun için takım elbise giymek benim yani eşofman giymek gibi bir şey yani. Her yere takım elbiseyle gidiyor. Öyle. Ya bakalım. Şimdi yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Yani yavaş yavaş ilerliyoruz. Saatlerimiz on civarı. Böyle gördüğünüz gibi hava rahat yani, bizi bunaltmıyor.
Amca, o zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Siz hepiniz eşek tek.
Amcamı görüyorsunuz burada. Çıkarttı tişörtünü, yanmaya meyilli. Gerçi havada pek güneş yok ama olsun. Böyle arkadaşlar devam ediyoruz işte. Harmanımızı dövmeye. Üçüncü yığınımıza geçtik. Dördüncüye geçeceğiz birazdan. Misafirlerimiz geliyor. Koşturmacaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Emin Dede'nin bu taraf görmüş olduğunuz gibi komple bitti. Şimdi bu taraf kaldı. Bizim bu tarafa geçtik görmüş olduğunuz gibi. Bu taraf, hatta şu an bizim ilkini dövüyoruz. Emin Dede'ninkini tarttık arkadaşlar. Emin Dede'nin kantarı şu an, yani buğdayı bir ton dokuz yüz doksan geldi arkadaşlar. beş yüz kilo diyorlar. <clears throat> Ama sadece bu taraftan daha aynı, bir de bu tarafı daha var. Bir de iki ton da oradan alsa Allah bereket versin demek düşer. Öyle gördüğünüz gibi her yer bitmek üzere. Şu an bizimkine geçtik. Bakalım akşam bizimki ne çıkacak? Şöyle gördüğünüz gibi. Saatlerimiz de bu civarlarda. Evet amca hoş geldin.
Niye? Hoş bulduk.
Amca nasılsın?
Çok şükür iyiyiz.
üç yılın ardından böyle bir senaryoyla karşı karşıyayız.
Evet.
Sence dökümler nasıl gidiyor amca ya?
Yani dökümler çok şükür iyi bu sene dökümler.
Beklentileri karşılıyor mu? Değil mi? Ya bakalım bir ton dokuz yüz iyi mi sence burası için?
Yani kuruya yani iki ton civarında geldi. Dört dönüm. beş yüz kilo falan civarında verdi. İyi, çok şükürler olsun.
Değil mi? Şu yan tarafta gelir mi o civarda?
Yani hemen hemen gelir.
Ama iyi gidiyoruz değil mi?
Evet tabii ki.
Hadi bakalım hayırlısı amca, hakkımızda hayırlısı olsun.
Yani hayırlısı inşallah.
Sence buğday ne kadar olmalı şu an? Alış fiyatı.
Buğday normaldeki alış fiyatları şu anda çok düşük.
Değil mi?
En az on beş bin falan olması lazım.
Evet.
Şu anda e, tahminim on iki lira falan civarında.
Zaten mazot olmuş elli yedi de bu çiftçi ne kazanacak ben onu anlamıyorum.
Yani çiftçilik zor.
Şuna ekonominin bir el atması lazım değil mi?
Mutlaka tabii ki.
Amcacığım teşekkür ederim. Röportajımıza katıldın.
Görüşürüz.
Çok sağ ol. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle devam ediyoruz. Yani Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bizim tarafından da birkaç tanesini bitirdik. Böyle yavaş yavaş bitiriyoruz. Yani yarına devam edeceğiz. Bugün hepsi bitmez. Ya yandım bugün bakın ya. Hep gözlerim falan var ya. Her yerim bugün yandı. Allah'tan güneş kremi sürdüm de beter olmaktan kurtulduk ama olsun. Ya seviyorum. Hoşuma gidiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı, aşağı tarafa bu video hakkındaki görüşlerinizi bildirmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.